Bu soru da sıkça karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Tabii ki sözleşmelerde, akitlerde taraflar çeşitli şartlar ileri sürebiliyorlar. Bu şartların bir kısmına biz sahihtir, geçerlidir diyoruz ama bir kısmına fasittir diyoruz. Şayet taraflardan birine ilave ek bir menfaat sağlayan bir şart söz konusuysa işte burada bu şartın örf haline gelip gelmemesini çok önemsiyoruz. Şayet böyle bir şart örf haline gelmişse, o toplumda uygulanan bir şart ise o zaman şartın sahih, akdin de sahih olduğunu söylüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Taraflar hem akdin gereklerini yerine getirmeliler hem de o şartın gereği neyse bunu yerine getirmelidirler. Halbuki ilgili şart örf haline gelmemişse o zaman diyoruz ki bu şart da fasittir, üstelik akdi de fasit kılar. Yani akit de geçersiz olur. Dolayısıyla taraflar akdin gereğini de o şartın gereklerini de yerine getirmek zorunda değillerdir. Şimdi bir şeyin, bir şartın örf haline gelip gelmemesi niye bu kadar çok önemli? Ee, bu soru bizim gerçekten çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Bir kere şunu söylemek lazım. Bu konunun daha iyi anlaşılması için şöyle bir, bir parantez açmak istiyorum. Ee, fıkıhta, akitlerde, sözleşmelerde, insanlar arasındaki iktisadi, ticari muamelelerde bilinmezliklerin, belirsizliklerin olmaması esastır. Çünkü bilinmezlik, belirsizlik ileride bir takım ihtilaflara, nizaya yol açar, anlaşmazlığa yol açar. Buna biz fıkıh kitaplarında muftiyetün ilen niza diye e, görüyoruz bu ifadeyi. Yani nizaya, anlaşmazlığa, tartışmaya, kavgaya yol açan şey. İşte bilinmezlikler, belirsizlikler buna yol açarlar. E, halbuki fıkhın istediği e, hayatta e, müminler kardeştirler. Kardeşler arasında anlaşmazlık, ihtilaf, kavga, tartışmanın olmaması asıl hedeftir. Bu tür ticari hayatta mal mülkle ilgili bir takım tartışmalar maalesef insanlar arasındaki kardeşlik hukukunu zedeleyebiliyor. Şimdi sorumuza tekrar dönecek olursak, e, örfün bulunması demek, belli bir şartın uygulanmasına dair örfün bulunması demek, o şart nasıl yerine getirilir, kimin ne yapması gerekir, kimin ne tür bir hak talebi olabilir vesaire. Buna dair uygulamada bir e, örnek var. Yani uygulamada bu biliniyor. Bir şey biliniyorsa nasıl yapılacağı o konu hakkında anlaşmazlık çıkma ihtimali yok demektir. Halbuki tam tersi, bilinmiyorsa neyin ne olacağı, nasıl yapılacağı, tarafların ne tür haklar iddia edebileceği bilinmiyorsa o zaman muhtemel ki bir takım anlaşmazlıklar, ihtilaflar, kavga, tartışma vesaire ortaya çıkabilecektir. Şimdi somut bir örnek üzerinden anlatacak olursak, mesela diyelim ki bir beyaz eşya dükkanına gittiğimizi varsayalım.
Çamaşır makinesi alacağız. Burada iki tane şart ileri sürelim. Biri örf haline gelmiş olsun, biri örf haline gelmemiş olsun ki daha net anlaşılsın. Diyelim ki diyoruz ki bu çamaşır makinesini gelip benim evimde, işte banyomda kuracaksınız ve çalışır vaziyette teslim edeceksiniz. Birinci şartım bu. İkinci şartım, sonra yaz olunca gelip makineyi evimden alıp götürüp köydeki evime kuracaksınız. Şimdi dikkat ederseniz ilk söylediğim şart örf olan bir şart. Örf oluşmuş. Bu artık bugün herhangi bir beyaz eşya dükkanına gittiğimizde bu tarz bir ürün aldığımızda bu ürünün ne şekilde teslim edileceğine dair bir örf var. Ben de o örfün gereği olan şeyi istedim. Dolayısıyla böyle bir şartta hiçbir sorun yok. Ama ikinci şart, sonradan gelip evden tekrar alıp köydeki evime tekrar getirmesine dair bir uygulama yok. Bir örf yok. Dolayısıyla diyoruz ki ilk şart sahihtir, geçerlidir. Taraflar bunun gereğini yerine getirmelidirler. İkinci şart ise fasittir. Akdi fasit kılar. Dolayısıyla böyle bir şart ileri sürülemez. Şimdi bu ne tür anlaşmazlığa yol açıyor diyecek olursak, mesela diyelim ki ilk olarak, yani ilk şartın gereği olarak benim makineyi evime götürürken e, aracın tekeri patladı yolda. Bir arıza yaptı arıza. Bir maliyet ortaya çıktı, bir masraf ortaya çıktı. E, firma getirdi, makineyi evime teslim ettiğinde işte bana şu kadar nakliye ücreti vereceksin, şu kadar ham maliye ücreti vereceksin, şu kadar arabanın tamir masrafını vereceksin, işte tekerleğin masrafını vereceksin gibi bir takım taleplerde bulunabilir mi? Bulunamaz. Cevabını çok rahatlıkla hemen veriyoruz. Niye? Çünkü bulunamayacağına dair bir örf var, bir uygulama var. Yani çamaşır makinesinin eve teslimatı ile ilgili her türlü masrafı, her türlü işlem satıcı olan firmaya, o bayiliğe ait. Hal böyle olunca bunun aksi bir talep gündeme gelmiyor. Dolayısıyla anlaşmazlık çıkmıyor. Velev ki gündeme gelecek olsa bile çözüm belli. Yani ister bir hakeme gidelim, ister bir hakime gidelim. Vereceği cevap belli, çözüm belli. Böyle bir hakkı yok çünkü. Ama ikincisi söz konusu olduğu zaman, diyelim ki benim köyümün yolları biraz bozuk, teker patladı. Adam geldi diyor ki sen bana köyünün yollarının kötü olduğundan bahsetmemiştin. Ben de kabul ettim ama yolların böyle olacağını bilmiyordum. Dolayısıyla benim arabama şu kadar zarar oldu, bunu bana ödeyeceksin diyor. Ben de diyorum ki yok, böyle bir şey konuşmadık. Niye ödeyecekmişim? Şimdi kim haklı belli değil. Bana göre ben haklıyım. Satıcıya göre satıcı haklı. Bir anlaşmazlık var. Yani bu anlaşmazlık büyür gider, tartışma sürer. Dolayısıyla işte fıkıh bu tür anlaşmazlıklara yol açabilecek olan şeyleri daha baştan önüne set çeker. Der ki bu tür bir şart ileri süremezsiniz. Sürerseniz bu akdi de geçersiz kılar. Sonuçta e, fıkhi hükümlerin uygulandığı bir toplumda insanlar arasında ticari ilişkilere dayalı, bu tür sözleşmelere dayalı ihtilaflar da pek olmamıştır. Geçmişte pek olmamıştır.